Şimdi burada, e, yani şurada büyük bir damar. E, şimdi sen beni uyardığın için bu videoyu yapıyoruz. Hep soldan bahsediyoruz. Sol varikosellerden. Şimdi sağda böyle büyük damar olur mu? İşte bu da sağda üç nokta dokuz milime ulaşan çok büyük bir varikosel. Şimdi sana bu ağrı yapıyor değil mi? Ağrı şikayetin var.
Evet tabii ki.
Ağrı yapıyor. Kaç senedir böyle var ağrın?
Vallahi sekiz aydır, yedi aydır.
yedi sekiz aydır.
Evet.
Sen ilk başta bununla gittin ve dediler ki solda varikosel var.
Solu doldurdular bende.
Sola embolizasyon yaptılar sana.
Evet, yaptırdı.
Peki ağrın şu anda solda var mı tekrar yoksa yine sağ?
Solda yoktu. Bunu yaptıktan sonra solda olmaya başladı.
Sol tarafta şimdi muayene ediyorum. Senin şöyle e, şey var. O embolizasyonun içinde boncuk gibi şeylerini hissediyorum. Doluluğunu hissediyorum.
Evet.
Ondan sonra onlar tabii hissediliyor. Ee, onun belki bir irritasyonu var ama geçecektir o. Şimdi şurada bakalım testisin, sağ testis. Ondan sonra gerçekten çok büyük bir damar. İşte sağda da oluyor. yüzde on deniyor aslında ama yüzde on değil. Ben bakıyorum geçen sene yani iki tane çift taraflı varsa bir tane de pardon üç varikoselin diyelim ki ikisi sadece solda oluyor, birisi çift taraflı oluyor. yüzde otuz otuz beş çift taraflı olabiliyor gerçekten. Burada sağdaki büyük damarı görüyoruz. Bir daha ölçeceğim şu damarı. Yani çok rahat üç milim, üç buçuk milim, üç nokta dokuz ölçüyor hatta şu anda. Doppler'le bakacağım şimdi. Bu aslında yine de bir özelliği var. Soldan her zaman bir farkı var aslında. Bu şimdi ana kordon yapısı atar damara baktığımız zaman şurada. Bu eksternal damar dediğimiz dış damar. O bizim uzun çıkartabildiğimiz damar burada şişmiş olan. Bu da bir avantaj. Çünkü ameliyatta çıkartmayı seviyoruz biz damarları. Çıkartabildiğimiz damar, eksternal damar şişmiş. Ondan sonra esas içteki internal damarların olduğu atar damarın çevresindeki bölge daha masum duruyor. İşte sağda orası çok varisleşmiyor gerçekten. Solda daha fazla varisleşiyor ama dış damar burada görüldüğü gibi koskocaman şişmiş. Bunu tedavi edeceğiz. Şöyle bir durduralım. Şimdi sol tarafa bakıyorum. Sol tarafta şurada bu embolizasyon yapılmış. Elime çok sert geliyor. Orada e, röntgen, Doppler'de onu o kadar güzel ayırt edemiyorum aslında. Testisin hemen üstünde. Burada damarlarda gerçekten bir miktar e, yoğunluk, karışıklık var. İşte testis, üstündeki damarlar. Ama sol taraf sağa göre daha masum duruyor şu anda. Yani sen haklısın. Senin şu anda sağdaki olay daha bariz. Ee, sol tarafa tekrar bir bakmak lazım mı? O embolize olmuş damarı acaba çıkartsak mı? Çünkü dışarıdan bayağı kötü hissediliyor. Değil mi? Sen sert bir şekilde hissediyorsun onu.
Tabii.
Ama sana rahatsızlık veriyor mu? Onu çıkartmak lazım mı? Ne dersin?
Vallahi bana rahatsızlık veriyor doğrusu.
Evet.
Yani çıkarttığınız zaman daha iyi gelir bana. Çünkü e, uzanmakta ya da bazı şeylerde ağrıyor beni.
Sanki daha iyi olur gibi. Evet.
Yani embolizasyonu hep hastalar bize sorar. Ee, daha mı iyi diye. Yani şimdi orada öyle bir dokunun kalması, eline gelen işte sucuk gibi orada değişik bir şey kalmış. Ee, rahatsız, sana rahatsızlık veriyor değil mi?
Tabii ki.
Yani biz varikoselde damarın tamamen normal mikroskopik yöntem. E, altın standart bu. Alınması, burada da hiçbir daha damar kalmamasını tavsiye ediyoruz. Şurada o embolize olmuş damar ama çok içinde gerçekten kan akımı yok. Kan akımı durmuş. O yüzden net gösteremiyorum. Ee, ıkın bakayım. Evet, yani burada bence varikosel bitmiş. Sadece onun rahatsızlığı, iritasyon, o garip damar yapısını belki almak lazım. Onu konuşalım seninle.
Evet.